Önceden betondu, oynayamıyorduk. Diyelim ki ayağımız takıldı, yere düştüğümüzde canımız falan acıyordu. Şimdi sağ olsun ki başkanımız çim yaptı. Mutluyuz bundan. Yere düştüğümüzde canımız falan acımıyor ve güzelce topumuzu oynayabiliyoruz.
Bu saha yaptığı için Karaköprü Belediyesi'ne teşekkür ederiz. Yani bu saha yapılmadan önce beton zeminde çoğu zaman sakatlıklar, kol kırılmalar falan oluyordu.
Abi saha güzel, düzgün oldu. Öncekine göre daha iyi oldu şimdiki. Nihat Çiftçi'ye ondan ne teşekkür ederiz.
Sahamızın yenilenmesi hem biz hem de öğrenciler için bayağı mutluluk verici oldu. Malumunuz biliyorsunuz çocukların futbol oynayacağı alanlar bayağı kısıtlı. Gerek otoparkların olması, gerek araçların olmasından dolayı bayağı bir sıkıntı yaşıyorlar. Sahamızın yenilenmesi hem bizim okulumuzun öğrencileri için hem de bulunduğumuz mahalledeki gençler için muazzam bir hizmet olmuştur. Bu hizmeti yapan başkanımıza Nihat Çiftçi'ye teşekkürlerimi sunuyorum.